It go like do, re, mi, fa. So fucking done with you, girl. So fucking done with all the games.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Zombotron'un 5. bölümüne karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım en son neredeydik? İlerliyoruz. Yavaş yavaş ilerlersek daha faydalı olur çünkü patlayan zombiler falan olabiliyor. Sırtında patlayıcı madde taşıyan diyeyim, öyle yani. Evet. Arkadan gelen düşmanları da sıkabiliyoruz bu sayede. Takla attık. Kontrol de çok kolay. Böyle çıkacağız, evet. Aslında şöyle bir şey de yapılabilir. Araçtan inip düşmanları temizleyip ilerleyebilirsin. Daha mantıklı. Biraz da el bombası atalım. Devam edebiliriz. Evet. Sanki aklıma birden şöyle bir şey geldi. Sanki yoldaki karları temizlermiş gibi aracın geçişini kolaylaştırıyoruz. Çok değişik ya. Komiğime gitti bir an. Koş koş patlayacak. Arabanın havaya uçmasını istemiyorum ben. Çünkü çok güzel bir araç.
Zombotron'un eski serisindeki bir araç daha hatırlıyorum yani eski serisinden bir arabayı. İşte ona da Zombomobile'di. Yarış tipiydi. Bu biraz daha farklı ona. Canavar kamyonları andırıyor. Level atladık yine. Şimdi öldüreyim bakayım. Evet. Eşit bir şekilde arttırsak daha iyi. Bence evet, bunu arttıralım. Tabii. Evet. Yeni bir eşya bu. Bu işimizi görmez. Herhalde öldürdüğümüz zombilerden, yaratıklardan düşen eşyalar bunlar. Şunu boşuna mı kullandım sanki? Yok yok. Boşuna değil. Zannedersem aracın içinde de canımız gidiyor. Yani sadece aracın canı gitmiyor ama belki de yanlış biliyorumdur. Ezelim üstünden bir saniye. Böyle daha rahat. Evet. Geçtik. Hiç ölmeden geçtik. Çok başarılıydı. Hadi bakalım. Şimdi bizi neler bekliyor? Çekil çekil. Tamam. Aracımız zarar görmedi. Orada bir şeyi aktif edebiliyoruz herhalde. Burada. Buna basınca ne oluyor acaba? Yukarıdan asansör çıkıyor. Bakalım. Ne var yukarıda? Biraz da yakın dövüş kullanalım. Zannedersem buraya çıktığımıza göre burada bir eşya dükkanı olabilir. Ama checkpoint var. Herhalde buradan devam etmemiz lazım. Gelin buraya. Hadi bakalım.
Beyzbol sopasıyla yaratıklara meydan okuyoruz. Örümceklere. Yani zehirli falan hiç fark etmiyor. Böyle. Bize bunlar işlemez. Ah, yandık. Neyse ben aşağıya bir uğrayacağım ya. O aracın olduğu yere. Checkpoint de varmış. Envanter durumu nasıl? İyi. Ama şu bandajı bence alalım. Evet. İlerleyelim. Buradan sonrası yok demek ki. Burada sur gibi bir şey var. Böyle Çin Seddi'ne ya da Mısır piramidine falan benziyor. Herhalde zannedersem kapalı bir ortamda ilerleyeceğiz artık. Kapalı ortamlara gireceğiz bundan sonra. Bundan sonrası yok yani araca elveda diyeceğiz. Etkileniyor mu acaba patlamadım? Yani neyse. Bu bombalar lazım. Boşuna harcamaya gelmez. Yeni bir kask gelmiş. Yeni bir maske. Neyse değişik olsun. Bununla devam edelim. Bunu satayım. Biraz özellik fonksiyon bakımından biraz zayıf işte. Bir vitality falan veriyor. İşte canımızı toparlan. Ya canla ilgili bir şey vitality. Can dayanıklı değil. Öyle yani. Buradan geçebiliyoruz. Ah. Çok kötü oldu. Oradan herhalde geçebiliyoruz yine. Bakayım.
Neyse artık pompalıya geçelim çünkü 129 tane şey var. Kovan mermisi var. İşimizi görecek. Buradan da devam edebiliriz. Oradaki şey geçişi, orada salıncağa benzer bir şey, bir platform var. Ondan geçemedik. O platform da kırıldığı için yere düştük. Neyse buradan devam ederiz. Evet. Kolay oldu. Nasıl çıkacağım buradan? Tamamdır. Anahtarı bulduk. Zaten açılmıyormuş ki oradan. Anahtar lazımmış. Evet. Evet, buradan inecektik. Vay, şuna bir bak. Bu bir piramit. Bu acaba ne kadar antik? İşte alaşımlarından bahsediyor. Karbon alaşımından yapıldığından falan bahsediyor şey. Burada daha diyor ki bu gezegendeki eski insan kolonileri falan yaşamış burada. Onlardan bahsediyor. Her neyse. Hadi keşfedelim. Dikkat et kaptan. Orada ne olabileceğini bilmiyoruz yani. Öyle demiyor da ben öyle diyorum yani. Öyle bir şeyler. Neyse geçeyim ben buralara.
Ne düştü? Tabanca. Bizim işimizi görmüyor ki zaten tabanca. Gerçi yakın dövüşte gerek yok. Mermilerimiz yeterince var. Bunu da, evet, bunu da alayım. Bakalım bizi bu piramidin içinde neler bekliyor. Yani bu piramitten daha fazla sanki böyle aydınlatmalar falan var, böyle net mavi ışıklar. Mavi ışıklarla döşemişler burayı. Çok değişik bir piramit. Burada da evet kuru kafalar var. Ben bunlara eski serilerde Vikingler diyordum ama ya bunların Vikinglerle alakası yok. Ama yani ben onlara benzetiyorum. Kuru kafalar. Diyor ki benim öfke tespit özelliğim bu yaratıklarda çalışmıyor. Yani sadece zombilere ve örümceklere endeksli herhalde. Bunları algılamakta zorluk çekiyor. Can doldurmam lazım. Üstüme üstüme geliyor. Kaç kaç kaç. Çok tehlikeliler. Şunu şuraya alsak. Anahtar gerekiyor zaten. Gerek yok. Zannedersem biraz daha ses kısmam lazım. Hı. Böyle daha iyi.
Bu bölgenin sağ tarafında pek bakmadık da. Gerçi kilitli. Geçemiyoruz oranın. Oranın devamına gelemiyoruz. Aşağıda anahtar bulmamız lazım. Neyse, her ihtimal karşı var. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz çünkü. Evet, güzel taktik. Burada da anahtar lazım. Anahtarın bir tanesi burada, yeşil anahtarı burada. Evet, şimdi sıra mor anahtarı bulmakta. Birden sağla birbirlerini öldürmeye çalışacaklar. Güzel, hepsini indirdim. Sıradaki gel. Çok iyi. Bir kafadan vuruşa bakar bunları yenmek. Yani o kadar korkulacak bir yaratık değil yani. Kolay baş edilebiliyor. Keşke bu oyunda zorluk modu olsaydı. Keşke. Zorluğunu değiştirebilsek daha heyecanlı olurdu. Önce bir şu kapıyı açmamız lazım. Da çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım? Çıktım. Şükür. Sonra çıkarken. Oo. Bu oyunda bir şeyleri patlatmayı çok seviyorum ben. Güzel yani. Patlamalı şeyleri çok severim ben. Sanki bir filmdeymiş gibi. Ha, demek ki buradan devam edeceğiz. Ama daha mor anahtarı bulmadık. Evet, buradaymış ya.
48 mermim kaldı. Bence pompalıyla devam edelim bundan sonra. Vanquisher diye bir zannedersem SMG tarzı bir silah. Deneyebilirim aslında SMG'yi. Ta bunu A47 yerine kullanacağım. Equip. Evet. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir deneyim. Hiçbir efekti yok. Boşuna kullandık o zaman. Dur. Kullanamıyoruz. Bunun etkisi geçecek ama. Ben nasıl çıkacağım buradan? He. Dikkatli görmemişim soldaki platformu. Neyse ben oyunuma odaklanayım. Zannedersem buradan yukarıya çıkıp ulaşacağız oraya. Kapıyı açmamız gerekiyor çünkü. Fena değilmiş bu silahta. Ama kullanacağımı sanmıyorum. Ben aşağıda oyalanırken buraya yeni yaratıklar gelmiş. Temizlemiştim az önce burayı. Demek ki bizim çatışma sesimizi duydukları için geldiler. Ya da işte heyecan olsun diye. Hı, tamamdır, açtık. Hı, bölüm de burada bitiyormuş zaten. Şunu aşağı atayım. Evet. Çok iyi. Şimdi şunu da patlatırsam. Güzel, bana hiçbir şey yapamazsınız siz. Fosil mumyalar. <laughs> Oraya çıkayım. Zannedersem burası kırılmıyor. Mermi boşuna harcadım. 7 mermim kaldı. Bir yukarıyı gözden geçireyim. Canımızı da basalım.
Mermimiz bitti. Kafasını uçurdum. Güzel. 88 tane mermimiz var. Neyse, mermi toplayana kadar bu silahla devam. Hiçbir şey olmadı. Biraz daha sağa denk getirseydim öldürebilirdim. Üstüne düşürüp. Güzel. Ha, buradan da geçmiyor. Böyle devam. Zehir atan mumyalar da varmış demek ki orada. Blokladık saldırıyı. Zannedersem taktığım maskeden dolayı da olabilir. Çünkü vitality'yi de arttırıyor. Yani bu tarz şeyler de vitality'ye giriyor diyebiliyorum yani. Anlamını unuttum vitality ne demek? Zindelik de olabilir yani. Tam emin değilim. Belki daha sonra Google çeviriden bakarım. Ne anlama geliyor. Yukarı çıkalım. Kendini imha etti ya. Çılgın mumyalar. Bu şey, roket atarımız olmadığı için alamayacağım bunu. Ama alabilirim yani, bulunsun. Belki düşer buradan roket atar. Oraya nasıl çıkacağım? Çıkılmıyor ki. O zaman bunlarla çıkarız. Ha. Zannedersem roket atar var burada. Neyse alayım. Umarım boşuna almamışımdır. Zannedersem yanlışlıkla aldık ama. Deneyelim bir.
Aynı yani, pek fark yok. Aa, aynı silah almışım ya. Tüh. Sat sat, bir tanesini sat. Bu çok kötü oldu ya. Neyse, bu silah da işimizi görmeyecek. Sat. Neyse ya, yine de diğer kullanmadığım eşyaları dönüştürdüm. Bir şey olmaz. Ben de zannettim roket atar düşecek diye. Bilseydim envanterimi kontrol edip bakardım. Aynı silah almışız ya. Hata yaptık. Ama olsun, ben yine de iki tane alayım. Ya da dur, bir tane daha. Gerek yok buna da, bir işe yaramıyor. Canımızı bile doldurmuyor yani. Bunu da al. Evet, zehirlendik. Geçtik. Hı. Hı. Bu bölüm biraz şey herhalde, biraz uzayabilir. Eğer zorlanırsam bu bölümü burada bitirebilirim.
Zannedersem hepsini şey yapacağız. Evet. Buradan ayarlayabiliyoruz. Belki de yapabiliriz ya burayı. Deneyelim. Ama bu yukarıda. Zaten yukarıda o. Hiçbir şeyimiz kalmamış. Bunu mu kullanacağım? Böyle olmadı ya. Arkadaşlar bu bölüm burada biraz uzayacak gibi. Videoyu burada sonlandıracağım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.